Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımızdan bir tanesi güzel arkadaşlar. Bugün sizlere Delta Force X20 en düşük ayarlarda oynayacağız. Bu arada arkadaşlar, Delta Force X21'i en düşük ayarlarda oynamak daha iyi burada. Şimdi sizlere bakın, en düşük ayarlarda 800 600 seviyelerine getiriyoruz. Ve 1440'a 9 seçeneğine getiremiyoruz bu oyunda. Öyle bir şey var. Maksimum performans diyoruz burada. Şimdi oyuna girelim. Ve plot bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunun nasıl olacağını göreceksiniz. İzleyin görün.
Bravo, the airfield is south of your position. Make your way down and meet up with Alpha and Charlie. You will lead the attack. We have to secure this airfield before Corrales has a chance to move his operation. I have two in the tower.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunun FPS sayısını göreceğiz galiba ama göremiyoruz galiba. Arkadaşlar, grafikleri en yükseğe getirdim bu arada. Evet arkadaşlar, bugünkü videolarımız